Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapmak istedim arkadaşlar. Daha çok biriktirecektim ama e, şey yapamadım. Sabredemedim arkadaşlar. Kupa yolunda üç savaşçı aldım sadece. Arkadaşlar şimdiden kupa yolundan başlayalım. İlk karakterimiz bu. Annem telefondan yaptım. Tamam. Şu kutuyu açalım. İki karakter üst üste. Oha. Nerede o? Ha, post savaşı. Bunu kime verelim? Arkadaşlar sizce bundan bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Ve üçüncü karakter Jessie. Bunu da aldık. Bunu da şöyle verelim. Şimdi büyük kutumuzu açalım. Vermedi. Daha on sekiz kutum daha var arkadaşlar. Merak etmeyin. İlla ki bir şey çıkacak. Ben kameradan izliyorum. Ver artık ya. Düşünsenize arkadaşlar Leon veriyormuş. Oğlum Leon verirse ne güzel olur. Ya da Efso. Oğlum ne elmas verdi be. Hadi karakter ver. Özürlü. Supercell. Versene karakter. Üç karakter çıkardıkça vermemekle ısrar ediyor. Annem telefon olduğu için mesajlar da geliyor. Aa, Barley geldi. Şaka gibi. Barley, dördüncü savaşçımızı da açtık. Yok, bunlardan bir süper ender patlatırsa çok güzel olacak ama. Büyükten patlatacak süper ender. Son kutu. Oo. Hadi be efsanevi. Karakter ver senin bari. İki yazdı. Yuh. yüz on iki. Ama bari doğru düzgün şey verseydin ya. Hiç efsanevi vermedi ya. Ama bari şunu verseydin ya. Bir tane süper ender ver. Şu. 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 Bunu ne yapayım? Ne yapalım? Üf, bağımsız hesapmış ya. Bu nedir? Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. elli abone az kaldı. Hala abone olmadıysan şimdi ol. Videoyu durdur ve like at. Videomuzun sonuna geldik. İyi günler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoda dahayız. Görüyorsunuz Piper var burada. Klasik karakterlerimiz. Arkadaşlar yani bari bunu oynayayım. Çağrıda hazır beni. Abiniz Bro. Bro Kuru. Bro çıkmış değil mi buna? Ben de bir on altı rütbe gibi bir civar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben kutu açılımı videosu yapacaktım. Daha doğrusu bilmiyorsunuz. Doğru. Tamam, şimdi hatırladım bilmediğinizi. Sen git al onu. Onun videosunu çektim. Başa koyacağım onu. Hatta koydum bile. Ben bu videoyu çekiyorum. Başta ilk onu izleyeceksiniz. Sonra bu video ben şuradaki Dynamike keseceğim. Mortis ama Dynamike kesme ustası. Bir ya abi vur ya. Senin şu kutu ucuna bekliyorsun. Bak vuramıyor. Hep dipten geçiyor derken vurduk. Hadi arkaya arkaya geç. Oha. Kimsin lan? Benim hatam arkadaşlar. Oğlum kaçsana. Ha. Kaçtı arkadaşlar. Arkadaşlar hala kanalıma abone olup like atmayı varsa şimdi aşağıdan videoyu durdurup kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Ben neydim? Penny miydim? Gel. Gel oğlum buraya. Oğlum. Ne yaptın? Abi noob ya bu. Atacağım ben bunu. Kulübede bir sıkılmış. Mesajlar geliyor, geliyor, geliyor. Ben ya arkadaşlar video başlık harbi bilmiyorum yani, size video çekmek için yapıyorum. Yumuklu su, sucurt. O ne be? Sucuklu yumurta yapacaktı. Yumuklu sucurta yapmış. Müthiş, öldük. Arkadaşlar şimdi öylesine baloncumu atacağım. Bakalım birisini öldürecek mi? Ya da değecek mi? Müthiş zaten oradan. Aa, Mortis'e değdi. Çalıdaki adam yerini bulabildik yani. Tak. Oğlum. Değdi mi? Rosa değdi. Rosa şeyin. Rosa'nın ikisi Rosa'ya değdi valla. Çok şey imkansız. Gel oğlum sen buraya. Ya yapma ya şunu. Yazık oğlum. Hadi gelsin seni iki kere vur. Abi böyle şey. Aman abi. Yumuklu sucur. Piper'ın ultisi boşa gitti. Bari kaleyi isabet etseydi. Oğlum yapma lan şunu bana. Biraz benim de unut. Kim vurdu derken Piper. Yumuklu sucurta ya.
Bizim bu hata yaptı. Kızmaya gerek yok. Bum. Ne oldu lan orada? Hem Shelly ultisini sıktı. Hem ben aynı anda vurdum. Şöyle bir vuruş, iki. Allah et be. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar kaybettiği yerleri kesiyor. Ama ben öyle değilim. Dürüstüm. Yenilgimi kabul ederim. Yani öyle yapanlar var. Video çekmek için yani kaybettim. Oha, iki efsanevi geldi iki takıma da. Piper versus. Bo kim alır? Tabii ki de Piper. Baba Pro'dur. Bir de aksesuarla. Oo, oo gördünüz ne biçim vurdu. Uf. Ama yedik biz değil mi? I'm live inside my. Öldü mü herkes? Ölmemiş ki. Arkadaşlar ben yakın zamanda Leon alabilirim. Onun videosunu çekeceğim ama parayla yani çıkmayacak diyorum. Parayla alabilirim arkadaşlar. Ama kendime alacağım. Çünkü ben bir bencilim. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ama arkadaşlar emeğimin karşılığını alamıyorum. Her gün sizlere atmak için video sunuyorum. Güzel bir like istiyorum. Atıyorsunuz. Fakat abone olmaz. Lütfen bu kanalımı e, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Oğlum ne yapıyorsun? Senin şey... Oo! Oğlum ne oldu? Öldüm. <clears throat> Boğazıma takıldı. Bizim Leon görünmez oldu. Parayla Leon alacağım ama arkadaşlar çok çabadan dolayı. Onu size söyleyeyim bilmiyorum ama. Derslerimde çok iyi olduğum için. Annem sürpriz yapacak. Biliyorsunuz ben Leon'u çok seviyorum. Bilmeyenler de vardır ama ben Leon'u çok seviyorum. Abi atma şunu. Spike'ı da çok seviyorum ama Leon daha çok. Oha. Spike'ın çok iyi vurması. Doğru, adamlar bir sıfır. Arkadaşlar ben hep kaybediyorum. <laughs> Acaba kessem mi şimdi öbür YouTuber'lar gibi? Şaka yapıyorum, kessem mi? Son maçımız arkadaşlar Mortis'le. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yani bu videonun buraları saçma oldu. Ama bir e, kutu açılımını izlemenizi zaten tercih ederim. Burayı da izleyip videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Kimin sonuna kadar izlediğini görelim. Yarışma arkadaşlar.
Sonuna kadar izleyenler kazanıyor. Anahtar kelimeyi size söyleyeceğim. Anahtar kelimeyi videonun sonunda söyleyeceğim anahtar kelimeyi. Videonun sonuna kadar izlemek şart değil. Fakat ben izlemenizi tercih ederim. Kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani öbür takipçilerin arasından kazanıyorsunuz. Bakayım sen de bir kazanan olacak mısın? Mesela bir sürü kazanan var. Oğlum pas versene. Bir sürü kazanan var. Ben onu da çarkta çevireceğim. Ama hepsi kazanmış olacak. Oğlum pas ver ya. Aa, bir an kendimi Shelly sandım. Vallahi ulti atacaktım. Son anda gördüm orta olduğunu. Kendimi Shelly sandım. Abi ya, o yenilmez ki. Yani yenilmez, gol yenmez. Anlayın. Anlamayanlar varsa söyleyeyim dedim. Ne olur ne olmaz. Hadi oğlum ben öldüm. Bizim Dynamike dinamit atlışı mı? Hip hop kat. Oğlum ne yapıyorsunuz? Üç kere yenilgi ile videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Anahtar kelime de tabii ki de bu. mister P.